Biliyorsunuz sizlere yüz yirmi saniye vereceğiz. Ve önce dört, beş ve altı harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer dört harfli lingo kelimeyi yakalarsanız yarışma boyunca kasanızda biriktirdiğinizin yarısı olan altı bin sekiz yüz yirmi beş lira sizin olacak. Sonra sırada beş harfli lingo kelime olacak. O kelimeyi de yakalarlarsa efendim yarışma boyunca biriktirilen on üç bin altı yüz elli lira sizin olacak. Bu ikisini hızlıca yapacağımızı umuyorum. Sırada altı harfli lingo kelime olacak. Onu da yakalarsak bu on üç bin altı yüz elli liranın iki katı olan yirmi yedi bin üç yüz liraya ulaşacağız. Güzel. Sonra orada bir süremize bakacağız. Bir istişare edeceğiz hep birlikte. Eğer devam edelim derseniz sırada yedi harfli süper lingo kelimemiz olacak ki tek bir kelimenin, yani o kelimeyi yakaladığımız takdirde tek bir kelimenin değeri yüz elli bin liradır. Bu kelimeyi de doğru bildiğimiz takdirde bugün buradan toplamda yüz yetmiş yedi bin üç yüz lira kazanabilirsiniz. Çok güzel olur. Değil mi Sude?
Evet.
Bizimlesin değil mi?
Evet.
Evet. Yarışmada da söylediğim gibi efendim Sude zorla burada değil. Çok severek ve isteyerek sevdiği bu yarışmaya katıldı. Ama heyecanlı biliyorum. Şimdi hep yaptığım hatırlatmayı yapayım. Bu yüz yetmiş yedi bin liraları falan sonra düşünürüz. Biz şu dört beş altıyı oldukça hızlı bir şekilde bulmaya çalışalım. Tamam mı?
Tamam.
Takıldığımız bir yer olursa da pas demeyi ihmal etmeyelim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştık. O halde efendim şimdi bol şanslar diliyorum Sude'ye ve Özge'ye.
Teşekkürler.
Ve onlar için final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ ve süremiz başladı.
İnek. I N E K.
İnek, hemen deneyelim.
İzin. I Z I N.
İzin gelsin bakalım.
İmge. I M G E.
İmge, güzel bir deneme olabilir mi?
İnce. I N C E.
İnceyi de deneyelim hemen.
İlke. I L K E.
İlke de gelsin ama olamayacaktı. Neymiş acaba cevabımız? İadeymiş. Hadi geldi kelimemiz. E ile başlıyor.
Emir. E M I R.
Emir gelsin bakalım. Güzel.
Ekim. E K I M.
E K I M. Ekim olabilir mi? Bir harf lazım bize.
Evim. E V I M.
Evim. E V I M olamayacaktı. Eğim de oysa P ile başlıyor.
Para. P A R A.
Hadi gelsin para.
Paça. P A Ç A.
P A Ç A paça.
Bir harf lazım. Ne olabilir?
Pas.
Pas dedik efendim. Tamamdır. Pahaymış oysa O ile başlıyor.
Onur. O N U R.
Onur gelsin bakalım. O N U R.
Okur. E O K U R.
Okur. O K U R. Mustafa giderken acaba buraya <laughs>
Birazcık övmüşler saydırmış olabilir. <laughs>
üç tane kelimenin tek bir harfe ihtiyacı vardı.
Evet ya, bilemedik.
Evet.
İnanılmaz. Efendim şu anda kazandığımızla ilgilenelim. otuz dokuz saniye kala dört harfli lingo kelimeyi bulduk. Yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan altı bin sekiz yüz yirmi beş liraya ulaştık. İnanın otuz dokuz saniye beşe ve altıya rahatlıkla yeter. Çünkü bu dört harflerdeki gibi eğer tek bir harf kalırsa bu sefer sıkıntı yaşamayız, yaparız.
Bakalım.
Sude, yapalım. Ben hep böyle zorlandığım anlarda şunu düşünürüm hayatta. Sadece tadını çıkartmaya odaklanırım. O bile bazen çok işime yarar. Size de öneriyorum şu anda bunu. Tadını çıkartalım. Bence yapacağız. Efendim Sude ve Özge için final etabının beş harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi E.
Emlak. E M L A K.
Emlak. E M L A K. Çok güzel.
Elmas. E M L A S.
E L M A S.
E L M A S.
Neden olmasın? <laughs> Tam da size dediğim gibi oldu.
Evet.
O kadar hızlı bulduk ki. İşte şimdi o dört harflilerde giden süreye insan birazcık üzülüyor ama yine de ben görüşümün arkasındayım. Biz kazandıklarımıza bakalım. Efendim bu cevapla birlikte Sude ve Özge yarışma boyunca kasalarında biriktirdikleri on üç bin altı yüz elli liraya ulaştılar. Süremiz var, altıyı da yakalarız. Tadını çıkartarak devam mı?
Evet.
Devam. Devam dediler efendim. O halde şimdi Sude ve Özge için final etabının altı harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi bulalım bunu da. Kelimemizin ilk harfi B.
Başarı. B A Ş I R A.
Başarı. B A Ş A R. Çok güzel oldu.
Bakmak. B A K M A K.
Bakmak gelsin. A'nın yerinde bulduk. Ne olabilir?
Basmak. B A S M A K.
B A S M A K. Basmak gelsin. Türetelim.
Bağlaç.
Bağlaçmış.
Zordu ama.
<laughs> Efendim yarışmamızın klasiği genelde bilinirse, bu okulda da böyledir. Bilinirse öğrenci notu alır. Biliyorsunuz bilinmediği zaman hocalar zor sormuştur. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Dört harfli kelimeler artık gözümüzün içindeydi.
Evet.
Orada o kadar çok zaman kaybettik ki.
Evet.
Of, birazcık o giden süreyi hala üzülüyorum ama efendim biz kazandığımıza bakalım. Bir kere Sude ve Özge bugünü kazandılar.
Evet.
Yarışmanın galibi onlar.
Kesinlikle.
Bence bu gayet güzel. Üstüne üstlük elleri de boş gitmiyorlar. Bizden yarışma boyunca kasalarında biriktirdikleri on üç bin altı yüz elli lirayı kazandılar. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
En azından iki katını alabilirdik gibi düşünüyorum.
Evet.
Evet ama dört harfli kelimeler bizi yaktı.
<laughs> Orada birazcık, orada birazcık fazla zaman kaybettik. İşin zorunu da yaptık çoğunlukla. Hep üç harflerini bulduk. O bir harf yerine yerleştiremedik sadece. Sağlık olsun Özge.
Nasip.
Nasip. Bazen de öyledir. Bence keyif aldık. Güzel bir yarışma oldu.
Evet, çok eğlendik.
Kesinlikle. Biz zaten tamamen bir anı biriktirmek için gelmiştik buraya ve kendimizi finalde bulduk. <laughs> Bizim
Güzel de oldu.
Evet.
için çok güzel oldu. Evet, şans.
Heyecanlı da oldu. Uzun süre konuşulacak bir finale geçişte oldu.
Çok heyecanlı.
Efendim vallahi keyifli oldu. Gönül isterdi ki daha yüksek bir ödül verelim ama yine de arkadaşlarımızın elini boş göndermedik. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Renk kattınız.
Teşekkür ederiz.
Biz çok mutlu olduk. Çok tatlısınız.
Biz de çok mutlu olduk.
İyi ki geldik.
Vallahi iyi ki geldiniz.
<laughs>
Hayatınız boyunca gönlünüzden geçen her şeyin gerçekleşmesini diliyorum arkadaşlar.
Teşekkürler.
Efendim sizlere de bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok seviyorum sizleri. Lütfen T R T bir ekranlarından ayrılmayın. Bizlerden sonra ana haberle yayınlarımız devam edecek. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyduğunuz bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.